Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinizin ajandasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? <laughs> Nasıl örnek vereyim arkadaşlar? E, bakın bak şurada ablaların ayakkabıları uzuyor. E, onlarla beraber merdivenlerden çıkmaya çalışacağız. Bak abla şuradan merdivenden çıkmaya çalışacak. Öyle yarışlar yapacağız. Bu yarışa başlamadan önce video beğenip abone olursanız beni gerçekten ama gerçekten çok çok mutlu etmiş olursunuz. Ve burada bir tane abimiz var. Ne vuruyor abi? Ne bakıyor? Ha, ne bakıyor? Ha, ne bakıyor? Ha? Ha? Ne oldu abi? Ne oldu? Videomuza mı katılmak istiyor? Beni gösteriyor. Ben de onu göstereceğim. Ee, bu abi deli herhalde. Burada ne biçim karakterler var öyle ya? Şuna bakın. Tövbe bismillah. Ablanın yüzü de çok korkunç. Bismillah ya. Haftanın en iyi donatör. Donatör. Allah Allah. Neyse. Şimdi. Şuralarda kısa yollar varmış merdivenlere çıkmak için. Şöyle çıkalım. Oyun ne zaman bitecek? Ne zaman çıkacak? Aa bak birinci oldu. Aa kız birinci oldu. Kod. Rise. Valla kafadan salladım. Roblox diye bir kod var mı? Yokmuş aga be. Kazanan dans. Orada bir şey mi varmış? Bak bak arkadaş. Bismillah kartala bak. Arkadaşlar şu abla da bayağı iyi kazandı. Aha. Neyim ben? Siyah. Aha arkadaşlar siyah. Başladık. Siyahları topluyorum. En iyi renk geldi bana. Bu kadar. <laughs> Arkadaşlar şu an çok stres yaptım, o yüzden konuşamıyorum. Oha ablalar benden uzun oldu. Bu ablalar beni yener bu arada. Bir dahakine şey boşuna harcamayın.
Arkadaşlar şu anda çok bayağı stres yaptım. Dur şunun yakındakileri alayım bari. Bayağı yüksek mi oldu bu? Bayağı yüksek oldu. Aha. Benimkiler çıktı. Aha, kırmızılar geldi. Kırmızı takım geldi. Kırmızı takım geldi şu abla. Hani bir tane bölümde kazanan abla var ya. O. Belki ikinci oluruz arkadaşlar. İkinci olmak da çok iyi. Oha, abla bayağı uzun bu arada. Bir dahakine ben de öyle hile yapacağım. Hile yapıyor, şuna bak. Bak bak bak, hileci seni. Ona çok kötü kızacağım ben. Bir tane kaldı. Oh, tamam. E, kazandı bu. Terbiyesiz hile yaparak kazandı. <laughs> Terbiyesiz. Arkadaşlar hile yaparak kazandı bu ya. Var ya. Terbiyesiz. Ben de hile yapacağım. Merak etmesin o. Ben de bir dahakine hile yapacağım. Bana ne? Arap. Arapça konuşuyor. Bayağı uzun oldum. Böyle uzun uzun olacağım. Mükemmel. İkinci oldum da ben böyle topuklu kaldım. Ben böyle topuklu kaldım ama. Ana. Merhaba. Ben böyle topuk, topuklu kaldım ya. Abi. Aha. Neyim ben? Yeşilim. Aa, hile yaptım lan. Vallahi hile yaptım. Bayağı uzun oldum ben. Aha, bu sefer birinci olacağız galiba. Yeşilime bayağı uzuyor şu anda. Hile yaptım arkadaşlar. Oyun bozuldu ve beni böyle yaptı. Şuradaki ablayı yenebilirim artık. O abla nerede cidden? He, onlar diğer taraftalar. Galiba.
Mükemmel bir çıkış yaptım. Birinci olacak mıyız acaba? Kesin olamayacağız. Abi şansımı deneyim. Şurada altı tane getiriyor. Aldım onu. Arkadaşlar bayağı iyi gidiyorum şu anda. Anam çok, çok stres yaptım. Kaybederim yine diye. Benden bayağı uzunları var mı? Aha gelmiş ablamız buraya. Abla vallahi çok uğraşma ya. Kazanacak gibiyim şu anda. Kazanacağım da zaten. La, heh. Çok fazla topukluğumuz gitmedi de ayakkabılar nerede ha? Ya arkadaşlar bu kadar şey olamam ya. Vallahi birinci oldum şu anda. Bay bay abla. Birinci oldum. Ana bak tam da geliyormuş arkamdan. İyi ki birinci olmuşum ha. Tam da geliyormuş arkamdan, ben kaptım. Mükemmelim bu arada. Kod nerede Allah aşkına? Üçüncü kimse olamayacak bu arada. Bir dakika lan, biz burada değildik ki. Biz neden buradayız? Biz kalplede, kalpledeydik. Kalpledeydik. Allah Allah. Boş verin arkadaşlar. Oyunda kimse yok mu şu anda? Var. Ee, var evet. Biraz daha kişi var. Arkadaşlar son kez daha yapacağım ve sonra videoyu bitireceğim. Ne bu? Mavi. Mavi. Mavi mavi. Yeşillere gidiyorum yanlışlıkla ya. Allah Allah. Arkadaşlar mavi de bize uydu. <laughs> Mavi bize çok yakıştı bu arada. Abi ciddi misiniz? Cidden kazanabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Hadi. Evet, mükemmel. Mükemmel bir şekilde kazanacağız galiba.
Son bir tane kalmadı bu arada. Aha, beyaz takım geldi. Ay, gri takım. Bir gider misin kardeşim? Bu arada ben bu oyunu bayağı sevdim. Hoşuma gitti ama bayağı saçma. Bayağı saçma yani. Aha. Çabuk benim birinci olmam lazım. Çabuk topukları uzat. Çabuk çabuk çabuk. Birinci olamayacağım. Aha, altı tane alabiliyorum şuradan. Aldım. İşte bu, birinci olabiliyorum. Birinci olabiliyorum arkadaşlar. Abla hala orada. Ve arkadaşlar birinci olduk. Şu an bayağı belli birinci olduk. Birinci olduk arkadaşlar. Yaşasın. Ve yine NiLin Ajandası birinci olmaya başardı. Kardeş ne haber? O zaman arkadaşlar videomuz o kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı, tüm bildirimleri açmayı, yorumlara Roblox isminizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kazanan NiLin Ajandası sizin sayenizde kazandım da şuradaki abla bana hileci mi demek istiyor? Vallahi abla ben buradaki topukları kendim almadım. Oyun yapımcısı bana verdi herhalde. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.